Gözler yalan söyler mi?
Söylemez.
Gözler yalan söyleyemez abi. Gözlerin nasıl baktığına inanacağız. Ne diyor Sezen Aksu? Git medur yalan söyledin.
Söyler.
Söyler. Kesinlikle söyler.
E, gözler yalan söylemez fakat bunu herkes anlayamaz. Bunun bir ilmi vardır. E, bu ilim bende yok maalesef. Keşke olsaydı.
Söyler.
Onun gözünden başka göze bakmam zaten.
Seven gözler söylemez. Söylemez.
Söyler.
Söyler. Evet.
Söylemez.
Her şey yalan söyler ama gerçekten gözler yalan söylemez kardeşim.
Söyler.
Söyler.